Merhaba arkadaşlar. Önce size bonbon minişimle tanıtıyorum. Evet, bu bonbon miniş ve bu da uğur böceği. Biliyorsunuz ki uğur böcekleri uçar ve bu da aslan ve bu da bir arı. Çok da çok saygıyla seviyorsunuz ki kötü kötü şeyler söyleyenlere bal vermez biliyorsunuz. Şimdi dayımla video çekiyoruz. Böyle. Şimdi size tanıtacağım ondan sonra dizince. Evet arkadaşlar, şimdi dizdim. Şimdi hemen anlıyorum. Şimdi bakın, bu bonbon miniş ve bu da bir uğur böceği ve bu aslan ve bu arı ve bu da bir tırtıl ve bu da bir örümcek ve bu da bir canavar ve bu da bir zebra ve bu da bir kaplan. Şimdi hadi bakalım, şimdi televizyon izleme zamanı. Televizyon da çok güzelmiş. Ha, ben de televizyon izleyeceğim, ben de tamam. Bana herkes televizyon izler. Öyle mi canım? Evet. Ne olmuş? Ona göre nokta olur. Nokta olmaz. Ya nokta olur bence. Bence de. Nokta olmaz bence. Bence de ya. Nokta olmaz Veli. Doğru söylediği eminim ben de. Çünkü öyledir. Ben ciddiyken öyle yapacağım. Ya ışığını kapatmamışsın, haberin yok. Işığı sen kapat. Her gün ben kapatacağım ya. Sen bari kapat bence. Ben açtım. Uf ya. Kapattım işte. Ya ben niye diyor. Ben hemencik nasıl yaparım? Allah, böcek mi var burada ne? Allah. Ben şöyle isim verdim. Ben de ya, ben çok üzüldüm. Bir gün bir tane ondan isteyeyim de Meli nasıl yapıyormuş onları. Vay be, çok güzel. Ben gitsem çok güzel, çok güzeldir. Ha, ben şöyle ben de. İyi, çok güzelmiş. Ben de oynayacağım da çok güzel. Çok güzel şeyler geliyor. Ha, tamam. Görüyor muyum? Görüyoruz, bence de görüyoruz. Ya biz niye görmüyoruz? Ha? Görüyoruz. Ya siz de şuraya oturun bari. Of ya, sen de bize karışma. Sen bize karışamazsın.
Ya ayağını bana soktun. Ben hemen şimdi ağzını yapıyorum. İyi tamam, çok pisliğin gitti. Oho, oho, oho. Vay be, çok güzel. Ben şimdi Allah pardon. Ya kaldı senden yüzünden. Ay özür dilerim. Ben de. Çok tatlısın. Pardon çocuğum. Ya çocuğum diyemezsin bana, çok kötü bir şey yok. Ya bence de çok kötü bir şey olabilir. Ben bonbon işim ya, işte siz istiyorsunuz ya ben de gideceğim. Ya çekilin de ben gideyim. Kapı da açılmaz. Heh. Ben gidiyorum. Ben yani yemek hazırlayayım ben bari. Ya hiçbir şey yok ya. Elimde nasıl yemek hazırlayacağım ben? Her şey yemişsindir. Bir de burada kaldı mı? Ya ben sizi seviyorum ama ne yapayım, çok güzel yiyeceklerim var. Çok güzel yiyeceklerim varsa bize de bırakacaksın. Yoksa biz aç kalırız ve burada ölürüz. Biz hayvanız biliyorsun. Öyle mi? Ben hayvan değilim ki. Hayvan değilsin ama açıktan biz ölebiliriz. Çünkü bütün hayvanlar çok ölür belli. Çünkü yemekler çok sağlıklı bir şeydir ve hayvanlar güçlenmesi gerekir. Yoksa büyüyemezler. Ben bile güçüm. Annemden. Biliyorsun ki herkes büyüyebilir. Ama sen hala şişmanlısın. Kendine bak. Kendime geliyorum ama çok güzel yiyecekler. Bu kadar büyüyorsun ama biz çok güzel istiyoruz. Ben yani böyle ben zürafa gibi olmak istiyorum. O kadar alamazsın ki canım, sen her gün öylesin. Sen hiç gelmiyorsun, böyle oluyorsun. Biz yiyeceğiz. Yiyeceğimiz de olarak sorun. Bak var diyeceğiz. Ben hemen yiyecekleri bakarım. Ya hani yiyecek? Ne varmış? Kalmış.
Evet arkadaşlar, bu videomuz sona erdi.
Hadi bakalım. Ve sihirli kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.